Hatay'da yolun karşısına geçmek isterken motosiklet çarpan kadın yaralandı. Kaza anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kaza Dörtyol ilçesi Çaylı Caddesi üzerinde meydana geldi. Yaya geçidi bulunmayan noktadan koşarak yolun karşısına geçmeye çalışan kadına seyir halindeki motosiklet çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere savrulan kadına ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar yaptı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı kadın kontrol amaçlı Dörtyol Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Görüntülerde karşıdan karşıya geçmeye çalışan kadına otomobillerin yol verdiği ve en sağ şeritten gelen motosikletin kadına çarptığı görüldü. Kazaya tanık olan Semih Yalçın şöyle konuştu.
Yaya karşıdan karşıya geçmek isterken sağına soluna da çok dikkatli bir şekilde bakmıyor. Yolun akışında motosiklet yayayı görmüyor tabii ki. Diğer arabalar önünü kapattığı için yayaya çarptı. Yayanın da durumu herhalde hafif yaralı. Onu da hastaneye kaldırdılar. Durumunun iyi olduğunu öğrendik. Güvenlik kamerasından da izledik görüntüyü. Maalesef yaya biraz dikkat etseydi zannedersem kaza olmazdı. Burada yaya geçidi yok. 200 metre ileride trafik lambası var. Az ileride yaya geçidi var. Az geride yaya geçidi var. Burada yavaşlama çizgileri var. Bu yavaşlama çizgilerini vatandaşlarımız yaya geçidi zannediyor. Ama yaya geçidi değil buralar.
Olay anına iş yerinin önünde şahit olan Melisa Tanın ise şöyle konuştu.
İş yerinde çalışırken dışarıdan bir ses geldi. Dışarıya çıkıp baktığımızda hanımefendi yerde yatıyordu. Hemen sağlık ekiplerine haber verdik. Polis ekiplerimiz olay yerine geldi. Sonradan öğrendiğimize göre bir motosiklet sürücüsü hanımefendiye çarpması sonucu yere düşmüş. Sağlık ekipleri hanımefendiyi hastaneye kaldırdı.